Yeniden merhabalar. Bir önceki videomuzda duyusal alana genel bir giriş yaparak öğrencilerin olumlu bir matematiksel kimlik geliştirmeleri için bu alanın ne kadar önemli olduğundan bahsetmiştik. Bu videomuzda ise duyusal gelişim kavramı ve bu kavramın öneminden bahsedecek örnek uygulamalara yer vereceğiz. Değerli öğretmenim, sizin de benimle aynı fikirde olduğunu düşündüğüm şu ifadeyle konuya başlamak istiyorum. Hedefimiz ister bilişsel, ister duyusal, ister de psikomotor olsun amacımız her zaman faydalı sonuçlar üretmek. Dolayısıyla matematik öğretiminin temel amaçlarından birinin öğrencilerin duyusal durumlarını faydalı bir yönde geliştirme olduğunu ifade edebiliriz. İşte bu noktada karşımıza duyusal gelişim kavramı çıkıyor. Peki nedir duyusal gelişim? Duyusal gelişim, bireylerin hislerini ve duygularını kendisi ve toplumun çıkarlarına en iyi şekilde hizmet etmesi için yönlendirmesi süreci. Yani bu gelişim sosyal açıdan istenen bir yönde olmalıdır. Peki öğrencilerin duyusal gelişimi nasıl sağlanıyor? Bir açıdan düşündüğümüzde okul öncesinden yüksek öğrenime bu duruma katkı sağlayan çeşitli uygulamalar görmemiz mümkün. Örneğin okul öncesi dönemde ahlak ve etik üzerine kurulu çeşitli şiir, şarkı ve hikayelere muhakkak rastlamışsınızdır. Bu metinlerde neyin doğru, neyin yanlış, neyin adil, neyin haksız, neyin iyi, neyin kötü olduğu gibi durumlara yer verilir. Ve bu hikayelerde çocukların hikayenin olumlu yönleriyle özdeşleşerek istenen değeri ve durumu içselleştirmesi beklenir. Yani iletilmek istenen mesajın çeşitli yollarla aktarıldığı bir süreçten bahsediyoruz. Tabii ki bu tarz bir duyusal gelişim denemesi öğretime, öğretmen-öğrenci etkileşimine ve verilecek mesajın öğrenciye uygunluğu ile de alakalı. Şöyle ki verilecek mesaj öğrencilerin boylarını aşan çok karmaşık bir mesaj olabilir. Ya da öğrenciler için önem taşımayan sıradan bir mesaj da olabilir. Diğer yandan çok basit ya da zor bir dil de kullanılıyor olabilir. Şüphesiz sizlerin de beklediği üzere bu durumlarda süreç başarısızlıkla sonuçlanacaktır. Dolayısıyla öğrencilerde duyusal gelişim sağlamak için şu ilkelere de dikkat etmemiz gerekmekte. Peki nedir bu ilkeler? Öncelikle ele alınan olayların uygunluğu ve ilgi durumunun önemli olduğunu söyleyebiliriz. Diğer yandan öğrencilerin öğrenme düzeyi, materyallerin uygunluğu ve kavramsal düzeyi ile olayın öğretilebilir olup olmaması, öğretim stratejisi bu süreçte büyük önem taşımakta.
Gördüğümüz üzere bu süreçte öğretmen çok önemli bir faktör. Bu nedenle matematik eğitiminde duyusal gelişim için öğretmenin danışman, arabulucu, kolaylaştırıcı, savunucu, değerlendirici ve yönetici gibi rolleri üstlenmesi gerekiyor. Yani bir nevi yeri geldiğinde öğrenciyi yönlendiren, yeri geldiğinde öğrencinin yaşadığı tıkanıklığa çözüm üreten, yeri geldiğinde de adalet üreten bir modelden bahsediyoruz. Ve şüphesiz öğretmen yeterlilikleri ve öğretim yöntemlerinin seçimi önemli olsa da aynı zamanda yüksek düzeyde bir duyusal gelişim sağlamış bir profil e, sergilemek de önemlidir diyoruz. Bu bağlamda öğretmen-öğrenci etkileşimi çok önemli. Çünkü sıcak bir sınıf iklimi belirli bir yöntemle oluşturulamayabilir. Kullanılacak yöntemler ancak bu durum için birer araçtır. Bu araçların etkililiğini ise şüphesiz öğretmen belirleyecektir. Bu noktada etkili bir duyusal gelişim için farklı öğretmen profillerinden bahsedebiliriz. Neşeli ve eğlenceli bir öğretmen kadar sessiz ve daha içe kapanık bir öğretmen de bu süreçte, bu süreçte gayet başarılı olabilir. Peki iyi ve etkili bir duyusal gelişim sağlayan öğretmenlerin ortak yönü neler olabilir? Şöyle belirtelim. Bu öğretmenler öğrencilerine karşı içten saygı duyan, ilgi gösteren ve endişelenen öğretmenlerdir. Aynı zamanda empati kurarlar, olayları öğrenci gözünden de görürler ve hedefe ulaşmak için gerekli kaynakları kontrol altında tutarlar. Videomuzun bu kısmında olumlu bir duyusal gelişim sağlamak için kullanılabilecek teknik ve yaklaşımlara örnek verelim. İlk, ilk yöntemimiz anlatım. Nedir anlatım? Değer içeren bir durumun öğrencinin kendi anlatımı ile resmedilmesini amaçlayan değer geliştirme süreci. Yani öğrenciye değer içeren bir durum veriyoruz ki bu durum bir hikaye veya video da olabilir, başka bir şeyde. Daha sonra öğrenciden olayı kendi gözüyle değerlendirmesini istiyoruz. Bir diğeri model kullanma. Bu yöntemde ise istenen değerlere sahip örnek bir birey öğrencilere model olarak sunuluyor. Rol yapmada ise öğrencilerden başka birinin duygularını sahnelemeleri isteniyor ve bu sayede role konu olan öğrenci kendi duygularını başkaları, kendi duygularının başkaları tarafından nasıl ele alındığını görmesi sağlanmış oluyor. Simülasyon stratejisi. Öğrenciler bu stratejide istenen bir durumdaymış gibi davranarak olayları canlandırıyor ve karakterlerin kişiliklerini bir nevi duygularını taklit ediyorlar.
Tartışma tekniğinde ise amaç öğrencilerin öyküler, olaylar, resimler üzerine ayrıntılı düşünmelerinin ve detaylı açıklamalarının sağlanması. Son örnek yaklaşımımızda büyük insanların biyografilerini inceleme. Bu yaklaşımda bilim insanları, sanatçılar gibi ünlü kişilerin iyi işleri ve özenilecek davranışları üzerine öğrencinin düşünmesi sağlanıyor. Değerli öğretmenim, daha önce de belirttiğimiz üzere duyusal gelişim için en iyi uygulama tarifi vermek doğru değil. Şüphesiz sınıfınız ve öğrencileriniz için bu süreçte en iyi ve etkili olanı siz bilirsiniz. Çünkü sizlerin de kabul edeceği üzere durumun başarısını belirleyen çok sayıda faktör bulunmakta. Yine de bu uygulamaların etkili olabilmesi ve başarıya ulaşabilmesi için dikkate alabileceğimiz bazı ilkeler var. Nedir bu ilkeler? Gelin hep beraber inceleyelim. Öğretme görevine şevkle yaklaşılmalıdır. Belki de en önemlisi bu değil mi sevgili öğretmenim? Diğer yandan tüm öğrencilerin tanınması ve ilginin öğrenciler arasında adil bir şekilde paylaştırılması oldukça önemli. Çünkü derse karşı ilgi ve güvenlerini ortaya çıkarmak için öğrencilerin geçmişlerini ve psikolojik özelliklerini dikkate alırsak daha başarılı olacağını düşünüyorum. Bir diğer temel ilkemiz bireysel farklılıklar ile ilgili. Öğrencilerin yaptığı işten haz alabilmesi için görev zorluğunun bireysel farklılıklar dikkate alınarak belirlenmesi gerekiyor. Ayrıca alternatifli durumlara yer verilmesi de öğrencinin muhakeme ve özgüvenini geliştirecek diğer ilkelerden. Bununla beraber olumlu davranışların teşvik edilmesi önemli. Ayrıca güven, öz saygı ve ilginin arttırılması için uygun zamanlarda öğrenciye destek verilmeli ve öğrenci motive edilmelidir diyoruz. Ayrıca öğrencilerin ilgisini arttırılması için etkinlikleri çeşitlendirmeliyiz. Bu süreçte daha önce de bahsettiğimiz üzere öğrencileri tanımamız büyük önem taşıyor. Ayrıca çevreyi bir öğrenme kaynağı olarak kullanabiliriz. Örneğin yerel dükkanlar, yerel ve toplumsal tarih ve bitkiler bunun için çok iyi bir materyal. Böylece öğrenmenin öğrenciler için daha ilgi çekici hale geleceğini ve duyusal gelişim için uygun bir ortam oluşacağını söyleyebilirim. Şüphesiz bu süreçte zaman esnek bir şekilde planlanmalı. Ayrıca öğrencilerin grup deneyimlerini sağlamak için grup etkinliklerini teşvik etmek oldukça önemli. Neden? Çünkü sizler de muhakkak gözlemlemişsinizdir. Bu süreçte öğrenci hevesleniyor, mutlu oluyor, öğrenmeyi seviyor, kendini ifade etme cesareti buluyor ve uyum sağlamaya çalışıyor. Tabii grupları katılımı arttıracak şekilde düzenlememiz oldukça mühim. Diğer yönden öğrenci ve öğretmen arasında ortak hedefler belirlenmesinin yararlı olacağını söyleyebilirim. Hem öz disiplinin hem de akranla öğrenmeyi ve sosyalleşmeyi sağlamak için öğrenciler arasındaki etkileşimi desteklemek de önemli.
Bu süreçte hayal gücünü işe koşacak hikayeler ve anekdotlardan da faydalanabiliriz. Hikaye ve drama gibi araçlar öğrencinin kendi ve başkalarının duygularını keşfetmesini sağlamak için oldukça kullanışlı. Ya da alanında uzman kişileri sınıfa konuşmacı olarak davet edebiliriz. Özetle değerli öğretmenim, mümkün olduğu kadar duyuşsal gelişimi diğer alanlarla bütünleşik bir şekilde ele almamız gerekiyor. Evet, bu videomuzda duyuşsal gelişim sürecinden, bazı örnek yaklaşımlardan ve bu süreçte önemli görülen temel ilkelerden bahsettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.